Çifte standartlı, hukuki değil, siyasi saiklerle verilen kararı uygulamayız dedi. Vay efendim, sen nasıl böyle bir şey söylersin?
Bu kadar köpeksiz köyde değneksiz dolaşamazsınız. Böyle bir hakkınız yok. Kimsiniz ya? Kimsiniz? Nedir bu hakimiyetiniz? Sizin yürütme organınızın başında Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor. Büyük Genel Kurul kararına, A İ H'min Büyük Genel Kurul kararına karşı diyor ki bizi bağlamaz diyor ya. Uymayız diyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Büyük Genel Kurulu kararından sonra gidilecek başka hiçbir yer yok. Ve bizim için iç hukuk normu özelliği taşıyan bir durumla ilgili milletin şovenist yanından faydalanmak için çıkıp diyorsunuz ki biz tanımayız. Kardeşim bağlar, bal gibi bağlar. Yarın uygulayacaksın. Hadi uygulama. Hadi uygulama da göreyim. Hadi uygulama da bak başına neler geliyor. Yarın uygulayacaksın. Hadi uygulama. Hadi uygulama da göreyim. Hadi uygulama da bak başına neler geliyor. Avrupa Konseyi'ne bu kadar ters düşmenin zannediyor musunuz böyle karşılıklı sözlerle geçiştirilecek yanı var? Parasızlıktan ölüyorsunuz. Kuruş ararsınız. Kuruş size bir kuruş para vermez.
Diktatör yakışmasını, yakıştırmasını yapan bir muhalefet var. Diktatör ifadesini kullanan kişiler var. Karşımda şu anda bulunuyorlar. Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın, öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamaz. Ama bu tür yakıştırmalarla ülkenin huzurunu bozarsınız. Milletin huzurunu bozarsınız. Önce ağzınızdan çıkanı kulaklarınızın duyması lazım.
Terör örgütü olarak tanımlamadı.
E, şunu da ifade etmek isterim. P K K bir terör örgütü değildir.
P K K'ye kimse artık terörist diyemez.
P K K'nin terör örgütleri listesinde bulunuyor olmasının bu süreci zora sokabileceğini, bu listenin gözden geçirilmesi gerektiğini ifade ettik.
P K K'nin uyuşturucuyla nasıl uluslararası arenada mücadele ettiğini dost ve düşman hepsi biliyor.
P K K'ya, P K K'ya terör örgütüdür diyebiliyor musun Osman Bey?
Şimdi duruşma salonumuzda olduğumuz için sen şu anda çekim yapıyorsun biliyorum.
Çekim yapıyorum, doğru.
Sen başın sıkıntıya girer. Hiç gerek yok.
Öyle mi diyorsun?
Hiç gerek yok.
O binada ölenler sizsiniz, siz, siz. Edi bese, edi bese, edi bese. Daha ne kadar? Daha ne kadar ölüme sessiz?
Ben terörist demiyorum, demek zorunda da değilim. Mecbur muyum sizin dilinizle konuşmaya? Ben senin dilini değil, ben senin dilini ben senin dilini dinliyorum. Sen de benim dilimi dinleyeceksin.
E, Türkiye'den bakınca Kandil bir e, e, savaş merkezi olarak hep e, tartışılıyor, düşünülüyor. E, fakat burada e, görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir e, barışa e, her zamankinden daha fazla hazır.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykel.